Saanen keçisi. İki tane olarak almıştım. Birini ipe düşürdüm, öldü. Bu diğerleri birden birinden çoğaldılar. Ama bugünlük beş litre süt veriyor. Ee, yağ, peynir, çökelek, yoğurt dışarıdan almıyoruz. Kendimiz bunlardan ihtiyacımızı karşılıyoruz. Fazlasıyla. O da çok şükür yetiyor bize. Kıtası yok çok. Bu çiftliğe başlamadan önce de hani niyetim arıcılık yapmaya vardı. Fakat çocukların eğitimi bana engeldi hep. Yani çocukların eğitimi şey olduktan sonra buraya geldim. Burada müsait olunca iki tane arı aldım. Ee, İki arı da bu sene, iki sene de bu şu on bir taneye ulaştırdım. Şimdi kendi doğal balımızı kendimiz yapıyoruz. Ben Gülten Altaş Aygören, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Arıyı çok seviyordum. Önce iki koloni aldım. Kendi organik balı kendi kahvaltımıza getirmek için, dışarıda almamak için. Şimdi on bir on bir koloniye yükselttim bunu. Talep oldukça bunun satışını da yapıyorum. Organik, katkısız bal.
Ee, dışarıda bir şey almamak için, doğal bir hayat yaşamak için. Bunun yanında e, peyniri, sütü e, dışarıda almamak için keçilerim var ki e, onların sütüyle e, uğraşıyorum. Ki işte peynir almıyorum, çökelik yap, e, onları almıyorum. Hem organik hem temiz bir kendi elimle yapıyorum. E, iki tane koyun aldım. E, bunun işte kuzularını kesip de kendi dışarıda et almamak için, kendi etimizi kendimiz yapmamız için. Üretmeyi daha çok seviyorum. Başarmayı seviyorum. Başardıkça kendime özgüvenim artıyor. İşte iki çocuğum var, onlara gönderiyorum. Karakovan üç yüz elli, e, yani e, mum kon olan da iki yüz. Bazı peteklere mum takılıyor. Hazır ince bir mum takılıyor. O iki yüz lira. Fakat arının komple kendinin ördüğü karakovan diyoruz biz. O da üç yüz elli. Ne kadar çok üretirsen o kadar daha yani ailene, kendine katkın olur, desteğin olur, çevrene. Yani birisi bir hediye vermek bile ne çok önemli. Bu koyunlar iki yılda üç yavru veriyor. Genel iki yüz üç yüz olarak oluyor. Ben iki tane, iki dişi bir erkek aldım. Kısmet olursa işte çoğaltmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl, nasip diyelim artık, ne kadar çoğaltabilirim, ne kadar başarabilirim. Onu da zaman gösterecek. Gel, gel.